Birbirinden önemli baş pehlivanlar çerçevesinde siz adınızı doksanlı yıllarda fırtına gibi Türk güreş tarihine yazdırdınız. Herkesin nasip e, olmayan başarılara Ahmet Taşçı sahip oldu. Peki o yıllara döndüğümüzde neler yaşandı? O yılların atmosferi, güzellikleri, bir de onu sizden dinleyelim.
Evet, gerçekten e, çok önemli bir soru. Çünkü niye önemli? Ben çok çok değişik bir zamanda, yani öyle bir zamanda başladım ki güreşe bin dokuz yüz seksen beş yılında. bin dokuz yüz kırkların pehlivanları bile benim başladığım dönemlerde son zamanlarındaydı. Yani o o Ordulu Mustafa'ların, Ordulu Mustafa Bük'ün kemer aldığı dönemlerde efsane olmuş Karaliler, Sabri Acarlar, Mehmet Güçlüler e, ve bunun gibi şu anda ismi pek aklıma gelmedi, Arap Mustafa'lar gibi pehlivanların, efsane olmuş pehlivanların döneminde ben onlarla güreş yaptım başladığım yıllarda.
Mehmet Güçlüler,
Yani kısa kısa dönem içerisinde benim başa çıkmam, seksen altı yılında piyasada başa güreşmem onların hepsiyle güreş yapmamı sağladı. Ben rahmetli Karali ile, rahmetli Arap Mustafa ile, e, İbrahim Gümüş Magrus lakaplı kişiyle, onunla Sabri Acar'la, bunlarla güreş yaptım. Bunlara yetiştim yani, çok büyük ustalar ve bunlar aslında e, Cumhuriyet dönemin gerçekten iyi, çok iyi yağlıcı, çok iyi pehlivanları.
çok büyük ustalar.
Ve bunların akabinde işte Kadir Birlikler, Abdullah Ersoylar, onun yanında e, Recep Gürbüzler, Reşit Karabacaklar, Mehmet Güçlüler, Baki Sudakaplar, Sait Şenler,
Rahmetli Elbiye,
Cengiz Elbiye e, sonraki kuşak, doksan iki doksandan sonraki gelen kuşak.
sonra gelen genç kuşaklarda,
Bu saydığım isimler benim e, seksen ile doksan arasındaki iyi pehlivanlar. Yani ben bunlarla da güreştim.
evet, dönemin devleri diyebiliriz.
Ben bir köprü oldum yani iki dönemin devleri arasında bir köprü oldum. Her iki kuşakla da güreştim. E, bizim dönemimizde benim doksan döneminde başlayan büyük e, çıkışımla e, işte Cengiz Elbiyalar, e, şey var, Abdullah Ersoy yine var, ondan sonra Necmi Koç var, Sezgin Yüksel var, Ziya Ünlü var ve Bülent Gürbüz var ve bunun yanında Hamza Dalkınlar, yani çok iyi kuvvetli pehlivanlar ve yağlı güreşi çok iyi bilen sırf yağlıcılar. Bugünkü pehlivanlarımız yani gücenmesinler ama bugünkü pehlivanların yüzde doksanı yağlı güreşi bilmiyorlar. Bugün bu, bu yılki finalde de e, Recep Gürbüz, ya, Recep Kara yağlı güreşi bilmiş olsa Ali Gürbüz o kadar kolay o pozisyonları yapıp yenemez diye düşünüyorum. Ama Ali Gürbüz gerçekten bu yıl büyük bir çıkış yaptı. Hakkını vermek lazım. Kırkpınar'da ne kadar iyi pehlivan varsa hepsiyle yaptı ve hepsini de yendi. Ama tabii ki dediğim şey de yüzde sekseni de yağlıcı değil pehlivanlarımızın.
Evet.
Minderden gelmeler ve onun için de bu puanlama sistemi, tabii bu da ayrı bir konu, bunu uzun işlemek lazım. Puanlama sistemi atasporumuza hiç yakışmıyor yani.
Şimdi e, tabii Sayın Taşçı dönemine çok büyük damga vuran bir Ahmet Taşçı var. Yani e, manşetlerden inmeyen yağlı güreş konuşulmuşsa en çok sizin döneminizde konuşulmuş. Gerek e, yazılı e, medyada gerek görsel medyada Ahmet Taşçı'nın her hareketi mercek altına alınmış ve başarılar birbiri ardına gelince tesadüf olmadığı da göründükten sonra halkın bir efsanesi haline geldiniz ki tabii burada kısmetinizi dikenden artık yağınızı dökene e, efendim e, sizin her tür alanınızda, her tür olayınızda yanınızda olan büyük bir kitleniz oldu.
Evet.
Ee, o dönemler sizin açınızdan hani ilgisizlik ve alakasızlıkla baş başa kalan, unutulma noktasına gelmiş Atasporu güreşte Ahmet Taşçı bu ilgi ve alakayı nasıl sağlıyordu ve size bakış açısı medyanın nasıldı? Biraz da öne çıkan e, bu ikili diyalog.
Evet, şimdi tabii burada gerçekten benim dönemimde medya, görsel ve yazısal medya daha çok ilgi gösterdi. Bunu da ben tabii şuna bağlıyorum. Benim arka arkaya birinciliklerim, sürekli on yıl on beş yıl boyunca finallerde olmam, yani bir yenilmezlik ünvanı almam, bu hem seyirciyi hem medyayı çok meraklandırdı ve gittiğim güreşlerde çok büyük bir seyirci kütlesi geliyordu. Kimi seyirci benim yenmemi, kimi seyirci de yenilmemi görmek için geliyordu. Medya da aynı şekilde takip ediyordu. Bu yüzden yani buradaki yaptığım devamlılık, göstermiş olduğum performans herkesin dikkatini çekti. Tabii bu arada da bin dokuz yüz doksan beş yılında e, Japonya'ya, Tokyo'da dünya üçüncüsü oldum sumo'da. Bu da büyük bir başarıydı. Bunlar tabii hep medyanın ilgisini çekti. E, yani oradaki yani yapmış olduğum başarılar, gücüm, kuvvetim hem insanların hem medyanın dikkatini çekip ilgi gösterdiler ve görsel ve yazısal olarak çok işlediler. Bu yüzden tabii atasporumuzu bayağı bir ileriye taşıdığımı düşünüyorum. Ve buna layık olarak da yaşadım çünkü o günkü şampiyonluklarımda hiçbir zaman e, atasporuna layık olmayacak bir davranışta bulunmadım. Toplumun her kesimiyle her şekilde beraber yan yana oldum. Ve çıraktan ustaya kadar olan bütün saygı, sevgi çerçevesi içerisinde ilişkilerim olmuştur. Hiçbir zaman hiçbir kimsenin kalbini kırmamışımdır ve çok büyük bir itina göstermişimdir. Çünkü göz önünde bulunduğumuz için ya bu pehlivan bunda mı yapar, bu pehlivana yakışmadı bu sözünü dedirttirmemek için çok düzenli, çok muntazamlı bir hayat yaşadım. Ve bundan da son derece memnunum.
Şimdi ülkemizin tanıtımında biraz önce siz de söylediniz. Gerçekten e, Japonların da atasporu e, sumo ve siz bu konuda ülkemizin tanıtımında sadece endüstriyel potansiyeli olabilecek bileşenleri çok olan atasporu güreşin tanıtımında çok katkılarınız oldu. Gerek e, Turizm Bakanlığı çerçevesinde belki resmi bir sponsorluk e, yakalayamadınız ama e, Türkiye'nin tanıtımında uluslararası arenada da büyük sorumluluklar üstlendiniz. E, bu süreç içerisinde yaşananlar, Ahmet Taşçı, e, devletin ileri gelenleri, turizm sektörü, e, neler geçti aranızda ve siz bu yolda e, yalnızlık hissettiniz mi?
Bu yolda çok yalnız kaldık. Gerçekten devletimiz e, atasporuna sahip çıkmadı. Yani bu e, önceki hükümetlerimizden bugünkü hükümetimize kadar hepsi dahil diyebilirim. Herhangi bir küskünlüğümüz, kızgınlığımız yok. Yani bunun yanında rahmetli Özal'ın çok büyük destek verdiği, Demirel'in hiç bırakmadığı, geldiği, takip ettiği ve bugünkü hükümetimizin Cumhurbaşkanımız Abdullah Bey'in, e, Tayyip Bey'in hiç bizi bırakmadan, yani bizi onurlandırdılar, geldiler. Fakat bu yeterli değil. Yani bu atasporuna sahip çıkmak daha farklı olması lazım. Çünkü gerçekten yağlı güreşçiler e, çok kırsal bölgeden ve e, durumu iyi olmayan gençlerimizin yapmış olduğu bir spor. Ve bu spor gerçekten e, zor. Yani emeğinin karşılığını alamıyor hiçbir sporcu. Ve zor da geçiniyor. Yani baş pehlivanların dışındaki bütün pehlivanların yani ucu ucuna geçiniyor diyebiliriz. Burada işte devletimizin sahip çıkması lazım. Çünkü biz bir kültürü, bir atasporunu, bir tarihi temsil ediyoruz. Yani bunun bugün ben efsane olmuş olabilirim ama bunun bugün ayaktan başa kadar olan bütün pehlivanların efsane olduğuna inanıyorum ben. Gerçekten bunlar bu spora kısmet giyip yağlanmış her sporcu bir efsanedir. Çünkü bir tarihi temsil ediyorlar. Yani burada kişiler değil, bir kültür, bir tarih var.
Taşınıyor, evet.
Bir gelenek, bir görenek, örf, adet var. Yani bunu yaşatmak bu pehlivanların gerçekten elinde ve bunlar yaşatıyorlar. O yüzden devletimizin pek sahip çıktığını söyleyemem yani. Bu bir acıdır ama gerçektir yani.
Evet. Tabii şimdi UNESCO e, dünya e, yer küresinde kültür miraslarına olağan sahip çıkıyor. Böyle bir kurum, böyle de bir kültür mirası birikimine E, Türkiye'nin Edirne'si, Edirne efsanesi Kırk, e, Kırkpınar'ı da aldı ve e, siz bu çerçeve içerisinde devlet zirvesine sadece uzaktan tebrik edilen değil, en son altı yüz ellinci Kırkpınar'da yine e, devletimizin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan size altın kemeri takarken samimi de sohbetleriniz e, yaşandı. Yıllar önce geriye gittiniz. Siz bu e, sohbetlere devletin zirvesine yabancı olan bir başpehlivan değil, hatta köşkte Sayın Demirel'le, Sayın rahmetli Özal'la çok yakın e, ilgi ve alaka görmüş atasporu güreşin lokomotif sporcudan biri olarak. E, bu ilgi alaka eksikse nedeni ne? Ahmet Taşçı bu ilgi ve alakayı nasıl başardı? Neler yaşandı?
Şimdi gerçekten devlet büyüklerimiz hiçbir zaman e, kendi kişisel olarak atasporumuzu onlar da bizim sevdiğimiz kadar seviyorlar ve yalnız bırakmıyorlar. Geliyorlar, seyrediyorlar ama sahip çıkma noktasında pek bir şey yapılmıyor. Benim anlatmak istediğim bu. Yoksa ben gerçekten e, Süleyman Demirel'in uzun yıllar boyunca Cumhurbaşkanlık döneminde Edirne'ye gelişini çok büyük bir zevkle, çok büyük bir gururla izledim ve gelmesini seyrettim. Bizim yanımızda olmasını çok büyük bir mutlulukla yaşadım. Ve ona istinaden ben ikinci kemerimi Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde o varken ona hediye ettim. Yani burada da bizi temsil eden bir simge olsun diye bir kemerimi ben Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne götürüp bıraktım Sayın Demirel'e. Yani bunları yapmamdaki sebep atasporuna sahip çıkılsın. Atasporu gerektiği yerde olsun. Yani bu sporcuların korunması, e, bakılması gerekiyor. Bugün bunlara bakan ağalarımız, belediye başkanlarımız geçmişten gelen örf adetlerle gidiyor. Hala da gidecek. Yani bu ağaların da olması büyük bir veli nimet. Belediye başkanlarının, atasporunu seven belediye başkanlarının olması da büyük bir nimet. Fakat bu devlet nezdinde olursa çok daha farklı olur sporcuların yetişmesi. Yani buna artık bir e, federasyon, kendi başına özel bir federasyon olup yani kendi ayaklarının üstünde durması lazım. Bu desteği de devletin vermesi lazım.
Tabii devletin yeni uygulamalar, e, tabii yeni bir e, atasporu güreşin politikasını çizmesi lazım. Bu sözlerden bu çıkıyor Sayın Taşçı.
Evet, evet. Yani bunu yapılması gerektiğini düşünüyorum ve çok geç kalınmış bir durum bu. İnşallah bu dönemde bu çözülür. Yağlı Güreş Federasyonu kurulur. Şimdi demin e, bizim atasporumuzun Türkiye'yi dışarıda tanıtması, yağlı güreşe çok büyük ilgi var.
İlgi alaka var, evet.
Avrupa'dan ve dünyadan her yerden var. Bir olay yaşadım bin dokuz yüz doksan altı senesinde.
Bir dergi gelmişti bana, Mediterrane diye, Akdeniz dergisi diye, bütün Akdeniz bölgelerinde çıkan Fransız, e, Fransa'dan gelen muhabirler ve şeylerle. O dergide altı sayfa, yedi sayfa yer verilmişti Mediterrane dergisinde. Ve o altı yedi sayfada yağlı güreşin ve benim şeyim vardı ve Türkiye haritasının içerisinde üç yeri noktalamışlar. Edirne'yi, İstanbul ve Karamürsel'i.
Çok önemli.
Evet, çok önemli bir şey.
Bu da gurur, gurur kaynağı Karamürsel için.
Gurur verici, gurur kaynağı bir şey ve ben bunu o yıllarda e, Mercedes araba almak için İstanbul Mengenler'e gitmiştim. Oranın genel müdürü o dergiyi bana kendisi getirdi, verdi ve çok şaşırmıştım. Ve kendisi dergiyi açtı, gösterdi. Tercüman aracılığıyla şu anda dedi, sen dedi Türkiye'nin büyük bir tanıtımını yapıyorsun. Seni, sana, seni dedi tebrik ediyorum, çok teşekkür ediyorum sana dedi. O günkü dönemlerde e, Sayın Başbakan Çiller'di ve Avrupa topluluğuna girmek için çok büyük mücadeleler veriyorlardı. Böyle bir reklam bu dönemdeydi. Sen dedi ya yaptığın katkı dedi anlatılamaz, unutulamaz dedi yani.
Evet.
Bunu bir Alman söyledi. Bir Alman genel müdür Mengenler'in o zamanki. Yani ben de şaşırmıştım. Yani biz bu kadar değerliysek, bu kadar memleketimizi, e, milletimizi tanıtıyorsak, e, onore ediyorsak, e, bu devletin de, bu milletin, bu tarihin sporcularını desteklemesi, e, destek vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Kanun hükmünde de biz bunları bekliyoruz zaten.
Bekliyoruz yani.
İnşallah olimpiyatlardan sonra e, zannediyorum bu e, sergençler hem e, cevap bulacak. E, bu konuyla ilgili bir şey daha söyleyecektiniz galiba Sayın Taşçı.
Şimdi tabii ki bütün devlet sanatçıları, devlet e, şeyi, birçok devlet protokolü var.
Evet, patent, evet, evet, evet.
Patenti olan insanlarımız var. Bir devlet güreşçi, devlet güreşçimiz yok yani.
Dev, devletin evet, sanatçısı, sporcusu,
Sporcusu her şey var ama bir devlet güreşçimiz yok.
devlet pehlivanı, evet.
Devlet pehlivanımız yok. Bir de en büyük en büyük arzum e, Cumhurbaşkanlığının kupasının olmasını istiyorum yağlı güreşte.
Olabilir, bu da güzel bir öneri.
Evet, yani bunun olmasını gerçekten çok büyük arzu ediyorum. Yani bunu Sayın Abdullah Gül'den de beklerdim aslında ama e, bir denk gelip de bunu da söyleyemedik, anlatamadık.